Arkadaşlar bugün sizinle beraber bakın evde pide içi yaptım, lahmacun içi. Bunu fırına vereceğim. Evde yapmak istemiyorum. Kendim evde hazırlıyorum bu şekilde. Burada bir kilo kıymam var arkadaşlar. iki adet soğan koydum. yedi yüz elli gram domates, üç yüz elli gram falan da biber koydum. iki tane de acı kırmızı biberlerden koydum. Büyük boy arkadaşlar. Acılı olsun diye. iki bağ maydanoz koydum. üç kaşık domates salçası koydum. Tuz, yağ koydum arkadaşlar. Şahane oldu. Güzel çekin. Evde robotunuzda elin yaptığına güvenmeyin arkadaşlar. Kendiniz elinizde bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Basit yani, kolay bir şey. Makineniz varsa mutfak robotunu da çeker hazırlayın bu şekilde evinizde mis gibi kendiniz tazecik yiyebilirsiniz lahmacunuzu, pidenizi. Misafiriniz ne geldiği zaman anında hazır, pratik oluyor bu şekilde arkadaşlar evinizde. İsteyen evde de yapabilir, tavada. Ben daha önce bu videoları çekmiştim arkadaşlar, o yüzden çekmedim. Sadece bu görüntüyü gösterdim. Pide yaptım iyi olacak. Bakın biberleri ben difrize şokluyorum yazda. iki adet bundan koydum arkadaşlar içine. Çok acı, zehir gibi. O yüzden pul biber koymak istemedim. Daha acı seviyorsanız üç tane de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. iki tanesi yeterli oluyor zaten. Bakın yumuşaklığı da bu şekilde olsun arkadaşlar. Salçasını az koymayın. Domatesler şimdi salçası olmayınca domateslerin şeyi, rengi yok arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Domatesler suyunu, suyunu süzün arkadaşlar. Domatesin suyu buna hiç gelmesin. Süzgece koyun, süzülsün. Böyle sulu sulu olmasın. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Bakın yağ da koyun. Salça, yağ, kuru soğan iki adet. Büyük. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bir kilo kıymanı. Şahane oldu. Çok acılı. Acı istemezseniz acı fazla koymayabilirsiniz. Eğer ben bunu pul biber koymadım arkadaşlar. Şu biberlerden koyduğum için. Kırmızı acı biber koyduğum için. O yüzden pul biber koymadım. Acı koymazsanız pul biber koyabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa bir video çekmek istedim. on adet var burada. yirmi dört tane vardı arkadaşlar.
Soğuduktan sonra ben bunları dolaba koyacağım arkadaşlar. Fazla geldi. Çocuklar sonra ısıtıp tekrar yer. Kendiniz bu şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Lahmacun pidesini. Ben daha önceki videolarımda koyduğum için arkadaşlar içini kendiniz yaptığınız zaman daha güzel oluyor. Kendiniz en azından içine ne koyduğunuzu görüyorsunuz. Kendiniz karıştırıyorsunuz malzemenizi. Damak zevkinize göre hazırlayabiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar yaptığım işten yirmi dört tane lahmacun, dört tane de pide istedim. dört tane de pide yaptırdım. Pidelerim de çok güzel, bol kıymalı olmuş arkadaşlar, bakın. Bu şekilde. Siz evinizde hazırlayabilirsiniz. Ben daha önceden çekmiştim arkadaşlar içi. O yüzden içini çekmedim. Yaparken. Hazır yaptırdım bu sefer. Fırıncıya yolladım. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar içini. Evet arkadaşlar, hazırladığım işten bu şekilde lahmacun yaptırdım. yirmi dört tane lahmacun çıktı yaptığım işten. dört tane de pide yaptırdım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Beraber lahmacun içi, pide içi yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber pide lahmacun içi hazırladım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın.